Arkadaşlar merhaba, Klasik Otomobil Sohbetlerine hoş geldiniz. Bugünkü sohbet konumuz W yüz yirmi dört Mercedes-Benz ile ilgili, yine birçok videomda olduğu gibi. yüz yirmi dört serisinin e, fabrika çıkışında L P G'si uygulandı mı uygulanmadı mı e, sorusu e, birçok kişinin kafasına takılan bir sorudur. E, o yüzden e, bu soruyu sizlerle e, bugün e, bu videoda irdeleyeceğiz. Mercedes-Benz'in e, ben blogumda daha önce klasik otom nokta com'da e, bir makale yazmıştım. E, benzin W yüz yirmi dört Mercedes'te benzinli mi dizel mi diye bir makale yazmıştım. Bu makalede de e, L P G kısmında e, benim e, benzinli araçlarda L P G'ye karşı olduğum e, yönünde bir fikir beyan etmiştim ve hala da aynı fikirdeyim. Çünkü L P G yakıtı benzine göre daha temiz bir yakıt olduğu için motor elemanlarını ve motoru birçok parçasını daha fazla ısıttığından yüksek ısıya maruz bırakıp daha fazla aşınmaya neden olduğunu savunuyorum ben. Ve bunun zaman içinde hem blogumdan hem de şeyde Facebook grubumda bunun çok fazla arızalara neden olduğunu gördüğümden ben L P G'nin savunucularından değilim. Yani bir araç Mercedes-Benz tarafından nasıl üretildiyse, ne için hangi yakıtla üretildiyse o yakıtla kullanılmasından taraftarım. Bir de bu yüz yirmi dört kasanın biliyorsunuz kullanıcıları daha yakından bilir. Bir mekanik sistemi kullandı makyaja kadar, doksan üç yıllarına kadar Bosch K E'nin Jetronic sistemini. Bu sistemde biraz daha e, makuldü. E, bunun haricinde doksan üçten sonraki P-Motronic dediğimiz bir e, daha e, elektronik bir sistem kullanıldı. Bu sistemde e, daha e, fazla soruna e, gebe bir sistem bence. Her ne kadar teknoloji gelişip daha fazla e, bunlara uygundur e, diye lanse edilse de. Şimdi ben bunları savunuyorum ve hala da aynı fikirdeyim. Fakat Mercedes-Benz'in bu işte yenisini alsak kaç para ederdi falan gibi videolar çekiyordum biliyorsunuz, takipçilerim de bilirler. Bunlara bakarken tesadüfen Hollanda'da bir uygulamaya şahit oldum. Hollanda'daki fiyat listelerinde Mercedes-Benz'in bin dokuz yüz doksan bir yılından itibaren L P G seçeneğini sunduğunu gördüm. Bunu biraz ara, sizin için araştırdım. Şöyle oluyor.
Tabii ki fabrika L P G'li yapmıyor aracı arkadaşlar. Nasıl hani bir dönem Honda buna benzer uygulamalar yaptı, hala da bildiğim kadarıyla yapıyor. Orijinal L P G'li adı altında burada bir firmayla anlaşıp araçlara, Japonya'dan gelen araçlara, Honda Civic'lere L P G takıldı ve garantiyi bozmadı. Bunun arkasında durduğu için. Ama halbuki bu araçlar Japonya'dan şey olarak çıkmamıştı. Yani L P G'li olarak çıkmamıştı. Burada da Hollanda'da L P G kullanımı çok yaygın olduğu için Mercedes-Benz Hollanda'nın gözetiminde bayiler tarafından bir firmayla anlaşılıyor. Bu firmanın ismi L P G Teknik Zevenaar diye bir firma. Ki daha sonra iki yaptığım araştırmalarda bu firmanın da iflas edip battığını öğrendim. Çünkü birçok kişi bu dönüşümlerle ilgili sorunlar yaşamış ve hala da yaşıyorlar. doksan bir yılında böyle bir uygulama yapmış Hollanda Mercedes. Bütün dünya geneli için geçerli bir şey değil bu. Bunu yaparken de kafama çok takıldığı için Almanya'daki bütün listeleri tek tek sizin için kontrol ettim. seksen dört yılından doksan beş yılına kadar böyle bir e, uygulamaya hiç rast gelmedim. Yani hiçbir şekilde e, bu seçeneği sunmuyor Almanya'da. Yani L P G tankı eklenir, L P G tankının da fiyatı budur şeklinde bir seçenek sunmamışlar. E, bu sadece Hollanda'ya mahsus bir şey. Hollanda'da da bunu doksan bir yılında hangi model için sunmuş? iki yüz E modeli ve iki yüz otuz E modeli için dört silindirde sunmuş. altı silindirli modellerde de doksan bir yılında, bakın altını çiziyorum, iki yüz altmış E ve üç yüz E modelinde bu seçeneği sunmuş. Bunun içinde burada görüyorsunuz üç bin beş yüz ile işte dört bin euro, dört bin beş yüz euro arasında bir fark ödemeniz gerekiyordu. Şuradaki şeyde farkta birisi dışarıda duran tank, diğeri de yer tasarrufu dediği, yani herhalde bizdeki gibi istepnenin yerine koyulan tankın şeyidir, uygulamasıdır. Burada şurada bakın yirmi numarada L P G Teknik Zevenaar diye tedarikçi diye yazıyor burada. Ve bununla ilgili birkaç bir şey var. Yani bu Mercedes'in kendi bayi listesi arkadaşlar. Bunun üstü de var. Ben şimdi şey olmasın diye üstünü göstermiyorum size.
doksan bir yılında sadece bu modellere izin verilmiş. Ama büyük ihtimal sorun yaşamış olacaklar ki doksan üç yılında e, devamında bakın göstereceğim. doksan üç yılında e, altı silindirli motorlarda e, bu izni vermemiş Mercedes-Benz. E, niye vermemiş? Burada sadece e, doksan üç yılında e, E iki yüz ve E iki yüz yirmi e, modelinde izin vermiş. Ama e, iki yüz seksen gibi, E üç yüz gibi, dört yüz yirmi gibi bu diğer modellerde uygulanmasına bakın burada e, mümkün değil demiş. E, büyük ihtimal sorunlar yaşandı e, ve burada buna izin vermedi Mercedes. Kupe modelinde de e, iki yüz yirmi, e, E iki yüz yirmi kupe modeline izin vermiş. doksan beş yılında da e, yine doksan beşin e, bir listesini buldum. Orada da e, tabi biliyorsunuz sedan üretimi yok. E, burada görmüş olduğunuz sadece yine e, E iki yüz ve E iki yüz yirmi kupe modellerinde izin verilmiş. Yine dört bin küsür mark şeyle farkla. Burada e, eski doksanlı doksan bir senesindeki K-Jetronic sistemini görüyorsunuz. Bu daha mekanik bir sistem olduğu için altı silindirde büyük ihtimal izin verildi. E, ama daha sonrasında e, enjekt şeyi daha e, P, e, P-Motronic sistemine geçilen, geçildiğinde, yani şu sisteme geçildiğinde bu e, görüyorsunuz daha karmaşık bir sistem. E, bunda altı silindirli motorlarda bir de şey var, H F M sıcak film e, hava kütlesini ölçümleme e, ile birlikte çalışan mikro işlemci kontrolü vesairesi var. Yani çok e, komplike sistem. O yüzden e, sadece E iki yüz yirmiye e, ve E iki yüz modeline izin vermiş. Ama e, sonuçta da e, o firmada batmış, yani düşünün. Tabii bunun için mi batmıştır bilmiyorum. E, burada tabii ki birçok şeye garanti vermek zorundasınız siz. E, bunu aracı garantiden çıkarmadığınız için e, üretici şeyiyle almış oluyor kişiler. E, o yüzden e, Mercedes tabii ki bunun arkasında durmak zorunda. E, burada e, özetleyecek olursak bu sadece, yine altını çiziyorum, Mercedes-Benz'in dünya genelinde değil, Almanya'da da değil. Eğer Almanya'da uygulamasını ben bulamadım. Siz e, bilen varsa, bunu e, yaşayan varsa Almanya'daki izleyenlerimiz tarafından lütfen yorumlar kısmında bize uyarsınlar. E, bu sadece Hollanda için e, uygulanmış bir şey ve e, tekrar ediyorum, sadece doksan bir yılında iki yüz E, iki yüz otuz E, iki yüz altmış E ve üç yüz E modellerinde uygulanmış ve Mercedes-Benz fabrikası da buna izin vermiş arkadaşlar. Ama sonrasında da e, doksan üç yılında sadece dört silindirli motorlarda izin verilmiş. altı silindirli ve sekiz silindirlere izin, bu izin verilmemiş. Yani burada e, tekrardan özetleyecek olursam e, ben yine e, açıklama linkine koyuyorum. E, dizel mi benzinli mi adlı makaleyi. Orayı da okuyabilirsiniz. Orada da birçok insanın yazmış olduğu, yaşadığı şeyleri görebilirsiniz. Lütfen siz de bu konuyla ilgili e, fikirlerinizi bize e, yorumlar kısmından mutlaka yazın. E, L P G sistemiyle ilgili. Ben L P G'yi şahsen e, demin size anlattığım e, nedenlerden dolayı doğru bulmuyorum. Ben benzinli bir araç alacaksam hiç L P G takılmamış bir aracı tercih ederim. Ee, onun yerine de kendim dizel bir aracı sürmeyi e, en azından L P G görmediği için daha çok tercih ediyorum. Tabii ki bu benim fikrim, bu beni bağlar. E, bu bir genel bir şey değil, e, tavsiye değil. E, bunu çok farklı düşünen, e, sorun yaşamayan insan da var. E, sorun yaşayan insan da vardır. E, lütfen e, bu abone e, şeyin, e, videoların benzerlerin devamını gelmesini istiyorsanız e, yorumlar kısmına da farklı şeyler yazabilirsiniz, isteklerinizi. E, kanalıma abone olmayı ve e, videoyu paylaşıp beğenmeyi lütfen unutmayınız. Sağlıcakla kalın.